Küçük zombi görüyor musun oğlum? Ünlü karakterlerin kapılarını işte bulduk. Huggy Wuggy, Among Us, Bombardino Crocodilo, Benim Adam İşi Tuvalet, Bloop.
Tung Tung Sahur, Dişsiz, Şerif Woody, Front Man ve Ay.
Evet arkadaşlar, bu kapıları bulabilmek için ta nerelerden geldik haberiniz var mı? Bir yılımıza mal oldu. Siz de hoş geldiniz. En sevdiğiniz kapının rakamını yoruma yazın. Huggy Wuggy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben bir diyorum arkadaşlar. Huggy Wuggy kapısına bakın.
Oyuncağım, oyuncağım nerede? Oyuncak mı? Ne oyuncağı be?
Bizde oyuncak falan yok.
Oğlum sandığı aç hemen. Aha, sandıktan silahlar çıktı arkadaşlar. Huggy Wuggy olduğun yerde kal bak, vallahi sana büyü yaparım. Ne yapıyorsunuz siz? Sadece oyuncağımı istiyorum.
Baba şuna elektrik vermeye devam et.
Oğlum çok fazla voltaj verdik, çık oradan. Sadece oyuncağımı istiyorum. Oyuncağım bizde değil ki be, aman be.
Baba bende bir tane oyuncak var da.
Bunun oyuncağı mıydı ki?
Ne bileyim ya, şuradan bulmuştum.
Aman be, giden gitti. Şimdi Among Us bekle, seni şimdi kapını açacağım dostum. Arkadaşlar bir tane polis tabancası çıktı. Ana kapıyı açıyorum. Among Us! Bana yardım etmelisiniz. Katilin peşine düşmeliyiz. Katil evin içinde zombi baba, sana yemin ederim ki. Umarım doğruyu konuşuyorsundur Among Us. Ana! Köylü! Mahmut! Ne yaptın lan ona? Bıçaklamış!
Baba uzak dur ondan.
Zombi baba, küçük zombi, siz onu tutun. Yapmadım ben, yemin ediyorum ben yapmadım, arkanızdaki yaptı. Lan! Among Us! Nereye gidiyorsun lan? Hiç burada bir yol var da oraya da gidiyorum.
Gerçek katile kaçmasına izin verme.
Köylü söyler misin bana, o bıçağın sende ne işi var katil Among Us'sa? Ben buradan buldum bu bıçağı. Bu bıçak da öldürülmüş.
Yalan söyleyecek hali yok baba, kaçan Among Us'ta.
Doğru. Sırada Bombardino Crocodilo'nun kapısı var arkadaşlar. Onun kapısını şu anda açamıyoruz çünkü kilitlemişler.
Bu kilidi kırabilmemiz için şimdi like at, abone ol, hadi hızlı ol.
Hadi arkadaşlar kırmak üzereyiz. Like at, abone ol. İşte kırdık. Zombi baba ve küçük zombi. Al bakalım ateşimi hisset. Ben sana şimdi gerçek ateşimi göstereceğim. Bombardino Crocodilo ordusu. Taarruza geçin şimdi.
Baba silah silah.
Ana nerede lan silah? Ana silah nerede lan, silah nerede? Aa vallahi buradaymış arkadaşlar, Allah. Lan oğlum popoma vurma lan, popoma vurma.
Bombardino Crocodilo arası. Onların canını istiyorum.
Uçma çantanı tak baba.
Ana uçma çantam varmış la benim. Alın lan size bombalar.
Ateş gücü.
Hayır. Orada. Zombi baba, küçük zombi anlaşma yapabiliriz.
Seninle anlaşacağımız hiçbir şey yok la.
Çekil baba, dişimi yok sileceğim onu.
Sonunda kurtulduk ondan arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu ünlülerin kapısı her biri farklı.
Baba arkanda.
Sağ ol oğlum, hayatımı sana borçluyum be. Ana şimdi sırada Titan bilim adamı şimdi tuvalet var. Videomuzu buraya kadar izleyenler şimdi yoruma 5 yazsın arkadaşlar. Hadi bakın şimdi bak kapıyı açacağım açtım. Durun zombi baba, küçük zombi. Önce sen bize vurdun la. Size bir şey vereceğim. Çıkarın beni buradan.
Ne vereceksen ver çabuk.
İşte size diyorum, kaydırak çocuk gibi mi nasıl susun artık? Ana! Ana la!
Baba sandık.
Lan bu sandık boş diye sandık açmam lazımdı arkadaşlar. Benim adamım şimdi tuvalet olduğun yerde kal la. Asıl sen olduğun yerde kal. Bayaklıkları patlama.
Kaç baba.
Allah! Ana! Arkadaşlar bu benim adamım şimdi tuvaleti birlikte yenmeliyiz. Gel lan buraya. Ben şimdi sana büyü yapmaz mıyım? Evet. Ona bir büyü yapacağım. Ateş tufanı. <laughs> Zombi baba sen ne kadar şapşalsın. O ateş sence bana gelir mi? Aa!
Babacım öldüğünden emin misin?
Oğlum onu nükleerle kızarttım. Tabii ki de ölmüş olmalı. Hani görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kesinlikle ölmüş. Şu anda külü bile kalmadı. Sırada Bloop var. Ana! Şunun ağzındaki ışığa baksanıza la.
Baba ışığı şimdi boş ver, sandığı aç önce.
Doğru diyorsun arkadaşlar. Çünkü sandığı önce açmazsak Blop'un kapısı açtığımız zaman direkt saldırıyor ve sandığı açma fırsatı tanımıyor. Bloop!
Tsunami. Kaçma zombi baba, kaçma! Buzul saldırı!
Kaç baba.
Küçük zombi! Ulan Bloop!
Yıldırımlarımı hisset.
Oğlum bu Bloop çok güçlü. Arkadaşlar onu nasıl yeneceğimi bilmiyorum. Her yeri kar yapıp yapıp gidiyor. Gelsene lan buraya adamsan.
Geldim işte dostum.
Bloop arkadaşlarımdan uzak dur.
O ses de ne lan? Titan hoparlör kafa. Canına mı susadın sen?
Seni öldüreceğim.
Dene de görelim bakalım çekiçlerimden kurtulursan.
Oo, bu şimşekler. Aa!
Geber!
Oo, Titan hoparlör kafa uçuşu. Gel buraya.
Ne yapıyorsun sen? Bırak beni! Aa!
<laughs> Onu yok ettim. Zombi baba, küçük zombi. Küçük zombi iyi misin? Seni çıkaracağım o buzdan. Küçük zombi oğlum, iyi misin?
Baba, kitap böyle kaba olmasaydı dolara gelmiştim şimdiye.
Sağ ol Titan hoparlör kafa. Önemli değil zombi baba. Ünlü kapılardan uzak durmanızı öneririm. Şu anda açmamız gereken daha kapılar var. Bir dakika oğlum, Tung Tung Sahur'un kapısı değişen. Dişsizin kapısına sonra geçeceğiz. Ateş silahını aldım arkadaşlar. Şimdi açıyorum bu kapıyı. Açtım. Ana bu bir garaj kapısı. Tung Tung Sahur elini kaldır. Dur zombi baba, ben dostum. Hey, o ses de neydi la? Zombi baba, küçük zombi, beni oradan kurtardığınız için bu sofrayı lütfen kabul edin. Ana ne güzel yiyecekler var la. Hepsi sizin için özel hazırlandı.
Pastamı ver, pastamı ver.
Al be oğlum, anne sanki pastan ben de sanki kalacaktı. Ne yani, sen şimdi düşman değil misin? Değilim tabii ki de. Hatta ortak düşmanınıza yardımcı olmak isterim. Sağ ol Tung Tung Sahur ve Brainrot ekibi. Bunu biz ayarlarız. Sizin yolunuz uzundur. Belli ki 700-800 kilometre gideceğiniz var.
Hadi kış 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 kış.
Anne daha yeni gelmiştik ama. Neyse oğlum, onlar gider. Boşuna iteleyip durma. İşte sırada dişsiz var arkadaşlar. Önce sandığı açalım. Abo sniper silahı ve 3 çeşit smoke bombası.
Baba bunlar bayıltıcı etkili, dikkatli ol.
Dişsiz sakın saldırayım deme. Hayır dur, kaçma.
Baba onu vuracağım.
Oğlum sadece bacağını ateş et. Ah, vurdum vurdum.
Bacağım, sizi canavarlar.
Seni anlaşılan uyutmamız gerek oğlum, smoke'ları at.
Yapmayın bunu.
Dumandan uzaklaş baba.
Niyetimiz sana zarar vermek değil, eğitmek. Dişsiz, sana amacım zarar vermek değildi. Sadece eğitmek istiyoruz seni. Bak burada balıklar var.
Sizin balığınıza kalmadım. Ah, pis avcılar sizi.
Sana ne kadar iyi olduğumuzu göstereceğim. Aç baba kapıyı.
Oğlum ne yapıyorsun la?
Sen bana bırak.
Aslında o kadar kötü birileri olmayabilirsiniz.
Hey, güveniyor mu lan bize yoksa?
Yavaş yavaş.
O zaman üstüne binebilir miyim?
Aa, belim koptu zombi baba, bu kadar ağır mıydın sen canım?
İşte bu be, artık ejderhamız var küçük zombi.
Görebiliyorum baba. Yükseğe, daha da yükseğe.
Aa, belim koptu. Yarın devam ederiz çocuklar. Aa, zaten bacağım da ağrıyor.
Özgürsün dişsiz, istediğin zaman gelirsin. Hadi oğlum şimdi sıradaki ünlü kapıyı açalım. Ana Şerif Woody.
Kapısı bir de altından.
Aa, tutuklusunuz zombi baba, küçük zombi.
Şerif Woody, bizim suçumuz nedir? Neden bizi bu hapishaneye kapattın?
Sizin suçunuz aşikar. Bu ünlü kapıları açmamanız gerekiyordu ve açtınız. Ve suçunuz 20 yıl hapis.
Ne? 20 yıl mı?
Ana ben yaşlanırım da o vakte kadar. Şerif Woody özür dileriz, çıkar bizi lütfen. Jerry planıma uy. Anne Tom, zombi baba ve küçük zombi kurtarır mı bu plan? Kurtaracak tabi. Sen merak etme, şimdi kedi taklidi yapacağım. Zaten kediyim. Miu miu.
Anne ne kadar tatlı bir kedi.
Zombi baba küçük zombi kaçın.
Gelin buraya. Sizi gidi sizi, kaçamazsınız hiçbir yere.
Kaçın.
Kahretsin! O kediyle fare nasıl zombi babayı kaçırabilir?
Şerif Woody gözden kayboldular. Tom, Jerry siz adamsınız oğlum. Nasıl akıl edemediniz bizi kurtarmayı?
Oğlum orada yakalandığınızı görmüştük zaten. Tom'un planı sayesinde kurtardık sizi.
Yani ben olmasaydım hala hücrede yatıyordunuz valla.
Baba daha açmadığımız iki ünlü kapısı daha vardı.
Evet, o kapıları açmalıyız. Durun gitmeyin, Şerif Woody ve polisler hala oradadır. Buna mecburuz. Kapıları açacağız. Polisler durun lütfen.
Yakalayın onları.
Kusura bakmayın ama biz yakalanacak hiçbir şey yapmadık. Geç şuraya.
Ne yapıyorsun zombi baba? Dur, yapma. Aa!
Şerif Woody bunu yapmak istemezdim ama bana başka seçenek bırakmadın.
Eğer o kapıları açarsan suçun ikiye katlanır.
Kusura bakma ama açmak zorundayız oğlum, sen de aç.
Baba Fıyat ben tehlikelidir, dikkatli ol.
Merak etme oğlum, dikkatliyim. Frontman.
Ben de sizi bekliyordum yeni yarışmacılar. Squid Game askerleri. Emriniz nedir? İkisini de oyunlara götürün.
Uzak durun lan, yaklaşmayın. Biz daha öncesinde sizin o oyunlarınızı oynamıştık. Ve bir daha hiç kimse oyunlar oynayamayacak.
Baba, dikenlerini kullan.
Hayır! Kaçamazsın!
Bugün senin son günü Frontman.
Oo!
Asker kaldı mı başka, burada da var. Tamam, hepsi yok oldu.
Sadece bir kapı kaldı.
O dayın kapısı. Metalik kapı. Ay!
Ayın karanlık yüzü. Tüm canavarlarım zombi baba ve küçük zombi işini bitirin.
Buraya gel lan ay! Küçük zombi, zombi baba, biz onlarla ilgileniyoruz, siz ayı yakalayın.
Olmaz öyle şey. Bu kadar fazlasına sizin de gücünüz yetmez.
Aa, geberin lan buz golemleri. Hepsi öldü mü oğlum?
Ah, içeride kan adam var.
Sanırım hepsinin işi bitti. Lan ay, nereye kaçtın lan, nereye kaçtın seni korkak?
Ah, ah, baba, aya baksana.
Ana! Bu ayın karanlık yüzü kıpkırmızı. Bir an önce bir eve girip saklanmalıyız. Sen Jerry'i al, ben de Tom'u alacağım. Şafağa kadar burada bekleyeceğiz çocuklar. Her yer canavarla dolu. Arkadaşlar bugün ünlü kapıları seçtik.
Ve seçtiğimiz sonuçlara katlanmak zorunda kaldık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yanı sağında ve solda videomuz çıktı. Tıkla tıkla.
Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.